Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. İmam Buhari'nin sahihinden 1601 hadis okumuşuz. Ve 1602 numaralı hadis baştan itibaren haçla ilgili ne kadar okuduk bilemiyorum. Şimdi hac bölümündeyiz ve okuyoruz Allah'ın izniyle. Abbas'ın oğlu Abdullah şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabileri arkadaşları Hudeybiye senesinde yapamadıkları umre için ertesi sene anlaşmada hakları vardı ve kaza umresi için gelmişlerdi Mekke'ye. Müşrikler Muhammed geliyor, Medine'nin humması, hastalığı onları zayıf düşürmüş dediler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam tavafın ilk üç şavtında Kabe'yi dönmeye bir defa dönmeye bir şavt, 7 defa dönmeye bir tavaf denir. İlk üç şavtında, ilk üç dönüşünde remel yapmalarını, yani koşar adım yürümelerini, iki rükün Hacer-i Esved ve Rükn-i Yemeni arasında ise normal yürümelerini emretti. Efendimiz sahabilere tavafın bütün şartlarında remel yapmalarını emretmemiş ise bunun sebebi sadece onlara gösterdiği şefkattir. Yorulmayın dedi Peygamberimiz. Ama ilk üç şartta güzel, güçlü görünün ve biraz süratli koşar adımlarla tavaf yapın dedi. Böylece zayıf düşmediklerini ve güçlü olduklarını göstermiş oldu Efendimiz. Ve gerçekten de bu olay hicretten 7 sene sonra gerçekleşti. 8. sene, hicretin 8. senesi ise Mekke'ye 10 bin kişilik bir orduyla Muhammed Aleyhisselam geldi ve Mekke'yi fethetti. 1603 numaralı hadis Salim babasından nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldiği zaman yaptığı her tavafın başında siyah rüknü istilam ettiğini ve 7 şavtın ilk üçünde remel yaptığını, yani süratlice yürüdüğünü gördüm diyor Abdullah İbni Ömer. Yine Abdullah İbni Ömer 1604 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Nebi Aleyhisselam hac ve umre tavaflarının 3 şavtında seri bir şekilde, yani remel, 4 şavtında ise normal olarak yürümüştür. Zeyd bin Eslem babasından 1605 numaralı hadis hac ve Buhari. Ömer radıyallahu anh rükün için Allah'a yemin olsun ki sen sadece bir taşsın, ne zararın ne faydan var. Eğer Nebi Aleyhisselam'ın seni istilam ederken Nebi Aleyhisselam'ı seni istilam ederken görmemiş olsaydım ben de istilam etmezdim, sana selam vermezdim dedikten sonra istilam etmiştir. Ömer daha sonra biz hala neden remel yapıyoruz? Biz bunu müşriklere karşı gövde gösterişi için yapmıştık. Oysa artık Allah onları helak etmiştir demiş ve ardından bu Nebi Aleyhisselam yaptığı bir şeydir, onu terk etmek istemem de demiştir. Allahu Ekber. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'den sonraki kaza umresinde remel yaptı. Süratlice koşarak bir tavaf yaptı ama müşriklere iyi görünmek için. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz diyor Ömer Efendimiz. Ama Resulullah yaptıysa biz de yapalım diyor. Evet, belki de bugün de dünya üzerinde Müslümanlar ciddi anlamda güç ve kuvvet sahibi olurlarsa ve Kabe'yi tavaf ederken de disiplinli bir şekilde Efendimizin yaptığı gibi tavaf ederlerse dünya insanlarına bir korku salarlar ve Müslümanların onuru şerefi de artmış olur Allah'ın izniyle. 1606 numaralı hadis Ömer'in oğlu Abdullah'tan Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Resulullah'ı istilam ederken gördüğümden beri Yemen tarafındaki şu iki rüknü istilam etmeyi zorlukla ve rahatlıkla hiçbir zaman terk etmedim. Müslümanlar tavaf ederlerken hem Hacer-i Esved'i hem de Rükn-ü Yemani'yi selamlamaları gerekiyor. Önce Rükn-ü Yemani, başlangıç Hacer-i Esved ve dolaşıyoruz kuzey taraflarından sonra Rükn-ü Yemani'ye geliyoruz, sonra Hacer-i Esved ve selamlamak gerekiyor ya da elle dokunmak gerekiyor ya da öpmek, Hacer-i Esved'se diğer tarafı öpmek yok. Ravi şöyle diyor: Nafiye İbn Ömer'in iki rükün arasında yürüyüp yürümediğini sordum. Bana istilam etmek kolay olsun diye yürürdü diye cevap verdi. Yani koşmuyordu. 1607 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Abbas'ın oğlu Abdullah Nebi Aleyhisselam veda haccında deve üzerinde tavaf etmiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam veda haccında deve üzerinde tavaf etmiş. Hacerül Esved'i de ucu kıvrık bir değnek ile istilam etmiştir. Demek ki gelmesi ya da inmesi söz konusu olmamış. Hacer-i Esved'i öpmek de istememiş o anda. Belki de bütün Müslümanlara kolaylık olsun diye hep öpseydi herkes öpmek zorunda kalacaktı. Şimdi bile herkes öpeceğiz diye büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Ama öpmeden dokunmak, dokunmadan da selam vermek de tavafta yeterli oluyor Hacer-i Esved'i. 1608 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Ebu Şasa'dan Nakil, Kabe'den olan bir şeyden kim sakınır ki? Muaviye, Kabe'nin dört köşesini de istilam ederdi. İbn Abbas ona Hicr bölgesine yakın olan şu iki köşe istilam olunmaz deyince Muaviye ona Kabe'nin hiçbir bölümü terk edilmiş değildir diye cevap vermiştir. İbn Zübeyir de Kabe'nin bütün köşelerini istilam ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapıyordu. Ama Muaviye ve Abdullah İbni Zübeyir'le ilgili rivayetlerde böyle. Salim İbni Abdillah'ın nakletine göre babası Abdullah şöyle der: ben Nebi Aleyhisselam'ı sadece Yemen tarafındaki iki rüknü istilam ederken gördüm diyor. Yani Rüknü Yemani ve Hacer-i Esved istilam ediliyor. Efendimiz böyle yapıyordu, gördüm diyor. Ama Muaviye ve Abdullah İbni Zübeyir ise farklı uygulama yapıyor. 1610 numaralı hadis Zeyd bin Eslem naklediyor. Babası şöyle der. Ömer'i Allah kendisinden razı olsun Hacer-i Esved'i öptükten sonra hem istilam hem öpme var. Eğer Resulullah'ı seni öperken görmeseydim ben de öpmezdim derken ben onu böylece gördüm diyor. Evet, Efendimiz Hacer-i Esved'i öpmüş, istilam etmiş, Ömer öpmüş, istilam etmiş, öpülür ve istilam edilir. Ama kimseye de sıkıntı verilmez. Ve Buhari'nin sahihi ana başlık Hac ve 1611 numaralı hadis Zübeyir İbni Arabi şöyle anlatır. Bir kimse İbni Ömer'e Hacer-ül Esved'in istilam edilmesi hakkında soru sormuştu. Bunun üzerine Ömer'in oğlu Abdullah, ben Resulullah'ı Hacer-i Esved'i istilam ederken ve öperken gördüm. Yani hem selamlarken ve hem de öperken gördüm diyor. Ravi Zübeyir Ömer'in oğluna, eğer bu sırada izdihamda kalırsam ve bunları yapmaya güç yetiremezsem ne yapmalıyım? Herkes orada toplanmış, sıkıntılı, ne yapayım? Bu konuda görüşün ne diye sorunca Ömer'in oğlu görüşün nedir sorusunu git Yemen'de sor. Ben Resulullah'ı Hacer-i Esved'i istilam ederken ve öperken gördüm demiştir. İbn Abbas şöyle diyor. Nebi Aleyhisselam deve üzerinde Kabe'yi tavaf etmiş, Hacer-ül Esved rüknüne her gelişinde ona işarette bulunmuştur. Böyle selamlamış ve geçmiştir. 1612 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. 1613 numaralı hadis Abbas'ın oğlu şöyle diyor. Hac ve Buhari'nin sahihi, Nebi Aleyhisselam deve üzerinde Kabe'yi tavaf etmiş. Hacer-ül Esved rüknüne her gelişinde ona elinde bulunan bir şey ile işarette bulunmuş. Allahu Ekber demiştir. Tekbir getirmiştir. 1614 numaralı hadis, 1615 numaralı hadis, ikisi de aynı. Ayşe annemizden rivayet edilmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye gelince ilk önce abdest aldı. Sonra tavaf etti. Bunları umre olarak saymazdı.
Daha sonra Ebu Bekir ve Ömer de bu şekilde hac yapmışlardır. Hadisi Ayşe'den rivayet eden Urve, daha sonra ben babam Zübeyir ile hac yaptım. O da önce tavaf ederek başladı. Daha sonra muhacirlerin ve ensarın da aynı şekilde yaptığını gördüm. Anam Esma bana, Ebu Bekir'in kızı Esma, Urve'nin anasıdır. Ayşe'nin yeğenidir Urve. Bana kendisinin kız kardeşi Ayşe'nin falan falan kişilerin umre niyetiyle ihrama girdiklerini, rükne el sürüp tavaf ve sa'i tamamladıktan sonra ihramdan çıktıklarını haber verdi demiştir. Evet. Ayşe annemizden evet Urve ne diyor? Ben babam Zübeyir ile hac yaptım. O da önce tavaf ederek başladı. Daha sonra muhacirlerin ve ensarın da aynı şekilde yaptığını gördüm. Annem Esma bana kendisinin kız kardeşi Ayşe'nin falan falan kişilerin umre niyetiyle ihrama girdiklerini, rükne el sürüp tavaf ve sa'i tamamladıktan sonra ihramdan çıktıklarını haber verdi demiştir. 1616 numaralı hadis Abdullah İbni Ömer'den. Nebi Aleyhisselam hac veya umre için Mekke'ye geldiği zaman ilk yaptığı tavafın ilk 3 şavtını koşarak son 4 şavtını ise yürüyerek yapmıştır. 7 defa dönmek, 7 defa şavttır. Her bir dönüş bir şavt. Üçünü koşarak, dördünü yürüyerek yapmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sonra 2 rekat namaz kılmış. Genelde makam İbrahim'in arkasında. Daha sonra ise Safa ile Merve arasına gidip 7 defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Merve'de tamamlamıştır, sa'i yapmıştır diyor Abdullah İbni Ömer. Yine 1617 numaralı hadisin ravisi de Abdullah İbni Ömer. Hac ana başlık Buhari'nin sahih. Nebi Aleyhisselam ilk yaptığı tavafın ilk 3 şavtını koşarak son 4 şavtını ise yürüyerek yapmış. Daha sonra Safa ile Merve arasında Batn-ı Mesil denilen bugünkü iki yeşil direk arasında da Batnıl Mesil denilen iki yeşil direk arasında da koşardı. Yani iki yeşil bugün belirlenmiş. Hacer anamızın Safa ile Merve arasında gidip gelirken koşarak geçtiği yerler. Orada İsmail'i göremiyordu. İsmail Zemzem kuyusunun olduğu yerdeydi. Kabe yok, Zemzem kuyusu yok. Biraz aşağıdaydı. O iki tepecik arasında Safa ile Merve arasında gidip gelirken o bölgeye gelince göremiyordu. Alelacele koşuyordu Hacer anamız. Gördüğü yere gelince yine yavaşlıyordu. Müslümanlar da haçta Safa ile Merve arasında Efendimizin de pratiği böyle gidip geliyordu.
1618 numaralı hadis. İbn-i Cüreyc şöyle der. Bana Ata'nın verdiği habere göre İbn Hişam kadınların erkeklerle birlikte tavaf etmesini yasaklayınca Ata ona, Nebi Aleyhisselam'ın kadınları erkeklerle birlikte tavaf ettiği halde sen nasıl bunu yasaklarsın demiştir. Nebi Aleyhisselam'ın hanımları erkeklerle birlikte tavaf ettiği halde sen bunu nasıl yasaklarsın demiştir. Ben İbn-i Cüreyc Ata'ya bu olayın örtünme emrinden önce olup olmadığını sorunca bana yemin olsun ki ben bu olayı örtünme ayetinden sonra gördüm dedim. Yani örtünme emrinden sonra Kabe'yi tavaf ederken Müslüman erkek ve Müslüman hanımlar birlikte tavaf edebiliyorlardı. İbn-i Cüreyc peki kadınlar erkeklere nasıl bir arada karışık olarak tavaf yapardı? Ata, kadınlar ile erkekler karışmazlardı. Ayşe erkeklerden ayrı bir yerde tavaf eder, onlara karışmazdı. Bir kadın ona, ey müminlerin anası, haydi Hacer-ül Esved'i istilam edelim demişti. O da ona sen git diyerek bunu yapmaktan kaçınmıştı. Kadınlar geceleyin tanınmayacak bir şekilde erkeklerle birlikte tavaf ederdi. Fakat içeri girdikleri zaman erkekler çıkarıldıktan sonra yine ibadet etmeye devam ederlerdi. Ata, ben Ubeyd İbni Ömer'le birlikte Ayşe'nin yanına giderdim. Bu sırada o Sebir Dağı'nda ikamet ediyordu dedi. İbn-i Cüreyc Ata'ya, o sırada Ayşe'nin örtüsü neydi diye sordum demiştir. Ata, Ayşe o gün perdesi bulunan bir Türk çadırındaydı. Aramızda sadece bu perde vardı. Ben Ayşe'nin üzerinde gül renkli bir giysi gördüm dedi. Nebi Aleyhisselam'ın hanımlarından Ümmü Seleme anlatıyor. Hac, Buhari'nin sahih 1619 numaralı hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme rahatsız olduğumu arz ettim. Bana insanların tavaf yaptığı yerin arka tarafından binek üzerinde tavaf et diye buyurdu. Ben tavaf yaptığım sırada Resul-i Ekrem de Kabe'ye doğru yönelmiş, Tur suresinin ilk ayetlerini okuyor idi. Kabe, Müslüman erkeklerle Müslüman hanımların birlikte tavaf ettiği bir yer. Niye böyle? Orasının özelliği farklı. 1620 numaralı hadis. İbn Abbas şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf ederken elini ip, kayış veya başka bir şeyle başkasının eline bağlayan bir kimseye rastlamıştı. Nebi Aleyhisselam o bağı eliyle koparttıktan sonra onu elinden tutarak götür buyurmuştur. Kalabalık iple bağlı birbirine ya da kayışla bu sefer sıkıntı olacak, Rabbim korusun. Birbirinizi elinden tutun diyordu. Hiç olmazsa vurdular mı bir başka grup, diğer Müslümanlar, çünkü heyecanlı bir ibadet, tavaf, hac, bir şey olmuyor. Ama iple, kayışla veya başka bir şeyle bağlı olan kimsenin sıkıntıya düşmesi söz konusu olur. Bundan dolayı herhalde Allah en iyisini bilir. Efendimiz yasaklıyor. 1621 numaralı hadis. Abbas'ın oğlu Abdullah'tan Nebi Aleyhisselam yular veya başka bir bağ ile bağlanmış halde tavaf eden bir kimseyi görünce bu bağı kesmiştir.
1622 numaralı hadis Ebu Hureyre'den hac ve Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in, Allah kendisinden razı olsun, veda haccından önceki haçta hac emirliği yapmasını ve Kurban Bayramı'nın ilk günü bir grup içinde dikkat edin, bu seneden sonra müşrikler hac yapamayacaktır ve çıplak olarak tavaf yapılmayacaktır şeklinde bir duyuruda bulunmasını emretmişti. Mekke 8. sene fethedildi. 9. sene ilk haccı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle Ebu Bekir'in emirliğinde Müslümanlar yapmış oldu. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine inen ayetlerle birlikte Ebu Bekir Efendimiz'e şunu söylemesini emretti. Bu yıldan sonraki o demek ki 9. sene hem müşrikler vardı haçta hem de Kabe'yi çıplak tavaf eden kimseler vardı. Daha önce Kureyşler, Mekkeliler bu günahkar elbiselerle Kabe tavaf edilmez diyerek kendilerince yeni bir yasa çıkartmışlardı. Bundan belki çıkarları şuydu. Bir defa zaten insanların dinlerini bozmuşlardı Mekkeliler ve müşrik hale gelen o insanlar. Bu şekilde de Kabe'yi ziyareti, haccı da bozmayı hedeflediler ve Kabe'yi çıplak tavaf ettiler mi insanların bu sefer ahlaki sıkıntıları olacak ve cinsel sömürüye yol açılacak. Yahut da bizden elbise alabilirsiniz, kendi günahkar elbiselerinizle tavaf edemezsiniz diyerek ekonomik sömürüye açık hale getirdiler insanları. Hicretin 9. senesinde ise Allahu Teala müşriklerin kendi kafalarından bu yerde böyle giyilecek, bu yerde böyle kılık kıyafette olunacak felsefelerini reddetti. Yeryüzünün her tarafında nerede olursanız olun elbiselerinizi giyin emrini vermişti. Daha önce de zaten Araf suresinde, ama yaptırım gücü yoktu o zaman Peygamberimizin ve Müslümanların. Huzu zineteküm inde kulli mescidin diye bütün mescitlerde elbiselerinizi giyin. Yeryüzü de mescittir. Yeryüzünün neresinde olursanız olun, her yerde ve her mekanda, her zamanda Allah'ın istediği şekilde kadınlar ve erkekler örtülü olmaları gerekiyor. Rabbimiz Teala bunu emrediyordu. Ve nihayet Müslümanların eline güç ve yetki geçti. Ve Mekke Müslümanların oldu. 9. sene hac yaptılar. Müşriklerin de o sene hac yapmasına izin verildi. Ve Kabe'yi çıplak olarak tavaf edenler yine oldu belki ama artık bundan sonra Kabe çıplak tavaf edilmeyecekti. Ve bundan sonra hiçbir müşrik Kabe'ye gelemeyecek, Kabe'yi tavaf edemeyecekti.
Ve 1623 numaralı hadis Amr şöyle anlatır. Ömer'in oğluna umre yapan bir kimse Safa ile Merve arasında sa'i etmeden önce hanımı ile cinsel ilişkide bulunabilir mi diye sorduk. İbn Ömer bize cevap olarak şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldiğinde Kabe'yi 7 kez tavaf etti. Yani 7 defa döndü. Bir tavaf, 7 şavt yaparak bir tavaf etti. Daha sonra makamı İbrahim'in arkasında namaz kıldı. Sonra da Safa ile Merve arasında sa'i etti. Muhakkak ki sizin için Resulullah'ta en güzel örnek var. Yani Safa ile Merve arasında sa'i etmeden, gidip gelmeden ihramdan çıkılmaz ve Müslümanlar eşleriyle cinsel ilişkide bulunamazlar umrede. Haçta tekrar ediyorum, umrede bir Müslüman umreye gitti, ihrama girdi, hanımıyla cinsel ilişkide bulunamaz. Kabe'ye vardı, tavaf etti, 7 defa döndü, bir tavaf. Safa ile Merve arasına gidip geldi, tavaftan önce, sonra da bir namaz kıldı. Safa ile Merve arasına gidip geldi 7 defa. Saçını tıraş etti ya da tamamen kesti. Ve o zaman ihramdan çıkmış oldu. Hanımıyla cinsel birlikteliği serbesttir ya da ise yasak. Haçta da 8. gün ihrama girdi. Mina'da 9. gün Arafat, gece Müzdelife, gündüz Mina, şeytan taşlama, kurban kesme, tıraş olma, ihramdan çıkma, tavaf etme, tavaf ve say, Safa ile Merve arasına gidip gelmeden ancak sonra bir Müslüman hanımıyla cinsel ilişkide bulunabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uygulaması böyle. 1624 numaralı hadis Amr. Aynı soruyu Cabir İbni Abdullah'a da sordum. Cabir bana Safa ile Merve arasında sahi etmedikçe cinsel ilişkide bulunamaz diye cevap verdi. Tavaftan sonra Safa ile Merve arasında gidip gelmeden önce tavaf, tıraş da yapılmaz, yani ihramdan da çıkılmaz ve bir Müslüman erkek bir Müslüman hanım eşiyle beraber de cinsel ilişkide bulunamaz. 1625 numaralı hadis Abbas'ın oğlu Abdullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldiği zaman tavaf yaptı. Safa ile Merve arasında sa'i etti. Bu tavaftan sonra Arafat'tan dönene kadar hiç daha nafile tavaf yapmadı. Allahu Ekber. Resulullah Mekke'ye geldiği zaman tavaf yaptı. Safa ile Merve arasında sa'i etti. Bu tavaftan sonra Arafat'tan dönene kadar, yani hac bitinceye kadar tavaf yapmadı diyor Abbas'ın oğlu Abdullah Peygamberimizle ilgili. 1626 numaralı hadis yine hac, Buhari'nin sahihi. Ümmü Seleme annemiz Efendimiz'e rahatsız olduğumu arz ettim diyor Resulullah'a. Urve'den şöyle nakledilmiş. Nebi Aleyhisselam Mekke'de bulunuyordu. Ümmü Seleme de rahatsız olduğu için henüz tavaf etmemiş bir haldeyken Mekke'den çıkmak isteyince Resulullah ona herkes sabah namazını kıldığı sırada sen tavaf et buyurdu. Ümmü Seleme de namaz kılmadan tavaf yaptı. Tavaftan sonra namazını kıldı. Yani tavaf yapmadan Mekke'yi terk ettirmedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Namazda sonradan kıldı.
1627 numaralı hadis Amr İbni Dinar İbni Ömer'i şöyle derken işittim diyor. Hac ana kitabı ve Sahih-i Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldi. Kabe'yi tavaf etti. Makamın arkasında iki rekat namaz kıldı. Makam İbrahim'in arkasında. Makam İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın iskele olarak kullandığı bir taş. Aleyhisselam Efendimizin, İbrahim Aleyhisselam'ın şeyi var, ayak izi var orada. Sonra Safa'ya doğru çıktı. Allah andolsun ki Resulullah sizin için güzel bir örnektir buyurmuştur dedi. Yani siz de ey Müslümanlar tavafınızı bitirdikten sonra makamı İbrahim'de Müslümanların atası İbrahim Aleyhisselam'ın, Allah'ın Halili İbrahim Aleyhisselam'ın, insanlığın imamı, çünkü İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bu üç özellik var. Allah'ın vettehadallahu İbrahim'e halila, İbrahim Aleyhisselam Allah'ın halilidir. İnni cailuke linnâsi imama, insanlığın imamıdır. Milleti ebiküm İbrahim, Müslümanların da atasıdır İbrahim Aleyhisselam. İşte onun makamı var, ayak izleri. Onun arkasında iki rekat namaz kılmakta gerekiyor tavaftan sonra, ama kalabalık olduğu zaman da illaki makam İbrahim'in arkasında kılacağım diye bir şart da yok. Biraz daha arka planda, geri planda yine makam İbrahim'in arkasında namaz kılınır. 1628 numaralı hadis Ayşe annemizden bir grup insan sabah namazdan sonra Kabe'yi tavaf etti. Sonra bir vaizin yanına oturdular. Güneş doğunca kalkıp namaz kıldılar diyor Ayşe annemiz. 1629 numaralı hadis Nafi'den nakledildiğine göre Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güneş doğarken ve güneş batarken namaz kılmayı yasakladığını bizzat dinledim. Biraz önceki hadiste de Ayşe annemiz işte güneş doğunca namaz kıldılar diyor. Yani oturdular, namaz kılmanın mekruh olduğu vakit geçince kalkıp namaz kıldılar. Sanki öyle anlaşılıyor. Ve 1630 numaralı hadis Abdülaziz İbni Rufey şöyle diyor. Abdullah İbni Zübeyir'i sabah namazdan sonra tavaf edip iki rekat namaz kılarken gördüm. Abdullah İbni Rufey 1631 numaralı hadis. Abdullah İbni Zübeyir'i sabah namazdan sonra iki rekat namaz kılarken gördüm. O Ayşe'nin Nebi Aleyhisselam'ın iki rekat tavaf namazını kılmadıkça evine girmediğini naklettiğini bize haber vermiştir. Bundan dolayı o da ne kadar o vakitlerde de sabah namazının farzından sonra güneş doğuncaya kadar namaz kılınmaz hadisleri olsa da tavaftan sonraki iki rekatı kılmış Abdullah İbni Zübeyir. Allah'ın yardımıyla devam edeceğiz. Hac bölümündeyiz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.